Business Cup'ta 4. haftanın sonuna geldik. Tezman Holding'den Onur'la birlikteyiz. Lefan'a karşı 7-4'lük bir mağlubiyet aldılar. Öncelikle bir maçın değerlendirmesini yapabilir misiniz?
Maçın değerlendirmesini yapalım. Sert bir maç geçti. Sert maç oldu. Ama keyifli bir maçtı. Gerçekten turnuva boyunca yaptığımız en keyifli maçlardan bir tanesiydi. Rakip bize bilenmiş, biz rakibe bilendik. Ortaya güzel bir maç çıktı böyle. Turnuvamızın bizim son maçımızdı turnuvamızdaki. Bu denli maçta bu kadar güzel oynadık. Yani biz iyi oynadığımızı düşünüyoruz mağlubiyete rağmen. Güzel oynadık. Her şey güzeldi. Biz rakibe saygılı, rakip bize saygılıydı. İyi çerçeve içinde geçti maç.
Peki geçen hafta da kaybetmiştiniz. Sürekli mağlup skorla. Demiştiniz ki hani artık biz işin biraz da keyif, yani zevk tarafındayız. Peki ne oldu da bu takım böyle iddiasızlaştı? Nereden sonra koptu?
Yani nereden koptu derken hiç bağlanamamıştı aslında. Çünkü dediğim gibi yani biz bunu turnuvanın başından beri söylüyoruz. Biz birlikte fazla oynayamadık. Yani biz toplama bir kadroyuz. Sağdan soldan arkadaşlarla hani gel sen oyna, hani adam yok bari gel sen de oyna şeklinde oluşan bir takım. Ancak burada bu kadar oynayabiliyor. Ama ben inanıyorum ki takımdaki abi kardeşlik, ben en ufaklarıydım. Abi kardeşlik çok üst seviyede. Ben çok iyi abiler kazandım burada. Yani önemli olan bizim burada mağlubiyet değil, hani bir şeyler kazanmamızdı. Genç arkadaşlar, birkaç genç arkadaş var yine aramızda. İşte ben abi kazandım, kardeş kazandım, arkadaş kazandım. Yani yolumun düştüğü yerlerde bir çay içebileceğim hiç değilse. Güzel olan bu.
Bir de şöyle sorayım. Maçta gol attınız, gol yediniz. Bunu sen de biliyorsun. Yani gol attıktan sonra gol yemeyi bir türlü önleyemediniz. Hani basit hatalar olsun vesaire. Bunu bize anlatabilir misin?
Şimdi gol yemiyoruz. Neden gol yemiyoruz? Samet'le ben geride oynayınca gol yemiyoruz. Gol atıyoruz. Biz ileri çıkınca gol atıyoruz. Geride gol olmadığımız için geriye gelip gol yiyoruz. Biraz sorun bundan kaynaklı çünkü. Yani biz yani oyunu domine eden, oyunu kontrol altına alan Samet'le biziz. Yani diğer abilerim kesinlikle yanlış anlamasınlar. Mücadele ediyoruz, koşuyoruz. Biz çünkü oraya gittikçe geri biraz boş kalıyor. Tabii ki Aykut abimiz, Serkan abimiz, Halil abimiz. Hepsi ya ellerinden gelen mücadeleyi herkes yaptı. Gidip gol yemek tabii ki moral bozuyor. Yani biz çok efor sarf ettik. Şu an ayakta duracak halimiz yok ki soyunma odasında çok zor duruyorduk. Dediğim gibi yani biz gidince gelemeyince bu tarz golleri yiyoruz.
Peki 4. haftada son buldu. Bundan sonraki maçlar demeyeyim artık. Bundan sonraki turnuvalarda veya turnuvada Aynı kadroyla mı geri gelmeyi düşünüyorsunuz yoksa yeni değişiklik, yani yeni sinerji yaratmak düşüncesi mi?
Vallahi yeni sinerji yaratmak isteriz ama bizim iş potansiyelimizdeki arkadaşlar Mahmut abi bu demeci vermişti. Biraz yüksek lisans bakımından çok yüksekte olmadığımız için hani bize en fazla ortaokul mezunu gelir. Ortaokul mezunu da ne kadar top oynamayı bilir. Üniversitede hani üniversiteye giden insanla hani top oynayan insan hani ilkokulda gidip top oynamaktan çok farklı bir şey. Yani biz topla yatıp topla kalkıp insan, topla yatıp topla kalkan insanlardık. Bu şekilde yani tabii ki hani patronlar yeni işçiler alır. Biz de buraya yepyeni bir kadroyla geliriz. O çok farklı bir şey de yani bu şekilde.
Ya ben açıkçası öyle düşünmüyorum. Hani ilkokulda oynayanlar üniversitede, benim çok arkadaşım var hani ortaokuldan terk olup da çok güzel futbol oynayan arkadaşlarım da var Eskişehirspor'un altyapısında. Bence bu yani kişiden kişiye değişeceğini düşünüyorum ben.
Yani
Çünkü futbol ve okul çok ayrı şeyler benim düşüncem. Yani şöyle devam edelim. Kezman'da değişiklikler olmuş galiba gördüğüm kadarıyla. Geçen haftadan bir iki isim yoktu kadroda, değişim vardı. Bu neden böyle bir değişime gittiniz?
değişim yok aslında. Biz turnuvaya havlu attığımız için arkadaşlar gelmedi. Yani bu değişiklikten değil, biraz zorunluluktan. <laughs> Turnuvaya havlu atınca arkadaşlar gelmek istemediler. Tabii ki bu çok yanlış bir şey. Buradan onlara da buradan bir mesaj verelim. Gördüğünüz gibi yani maçın kilit ismi, belki diğer maçların çok koşan ismi işte Hüseyin yoktu ama bugün daha iyi mücadele ettik. Yani bu zorunlu bir değişiklikti.
Peki. Röportajımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Son olarak evet, son olarak bir şey söylemek istiyorum.
Senin varsa bir şey
Ben bugün 2 gol attım turnuvadaki ilk kez.
Evet.
<laughs> İlk kez 2 gol attım. Bu golleri de arkadaşım olan Veli'ye armağan ediyorum. Ona da buradan bir mesaj vermek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar.
Teşekkürler, sağ olun.